Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün bu hisseyle ilgili iki tane hisse alım haberi geldi. Onu söyleyelim. Birisi Cuma gününe ait sabahleyin seans açılmadan önce gelen dokuz on yedi geçe gelen pay alım satım bildirimi arkadaşlar. Baktığımız zaman ne diyor? yirmi Eylül iki bin yirmi dört tane Cuma günü Uşak Seramik Sanayi A Ş payla ilgili olarak bakın Uşak Seramik arkadaşlar on iki lira sıfır dört kuruş ve on iki lira sıfır sekiz kuruş aralığından ki bugün on iki lira yirmi sekiz kuruştan kapattı. bir milyon T L toplam nominal tutarlı yani bir milyon adet hisse aldık demiş. Diyen kim arkadaşlar? Tanışlar Yapı Malzemeleri İnşaat Petrol Maden Ürünleri Sanayi ve Ticaret A Ş Harun Tanış arkadaşlar yönetim kurulu üyesi. Baktığım zaman daha önce kırk altı milyon hissesi var. Pardon kırk beş milyon hissesi vardı arkadaşlar. Bu da yüzde on sekiz nokta altmış üçe tekabül ediyor. yüzde on dokuza yükseltmiş arkadaşlar. Büyük ortaklardan bir tanesi. Ve arkasından öğleye doğru tekrar bir tane daha haber geldi. on üç on geçe. Yine kamu aydınlatma platformu pay alım satımı bildirim şeklinde. Baktığımız zaman da arkadaşlar yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört yani bugün on iki lira sıfır üç kuruş ve on iki lira on bir T L fiyat arasından bir milyon T L toplam nominal tutarlı alış işlemi tarafımıza gerçekleşmiştir diyor. Bu işlemle birlikte Uşak Seramik A Ş sermayesindeki paylarım, oyaklarım yüzde on dokuz virgül kırk ikiye çıktı diyor arkadaşlar. Toplam kaç lot oldu şimdi? kırk beş milyon küsürden başlayan kırk beş milyon altı yüz otuz dört binden başlayan serüven şu anda kırk yedi milyon altı yüz otuz dört bine çıktı ve şirketin yüzde on dokuz nokta kırk dört hissesine sahip gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Yani bu arkadaş tepeden yüzde yetmiş düşmüş arkadaşlar. Bir hisseden bahsediyoruz. Tepe noktası kaç arkadaşlar? Tepe noktası kırk bir virgül bakalım hemen arkadaşlar şöyle bakıyoruz. kırk bir virgül elli arkadaşlar. Yaklaşık tam değil ama yaklaşık olarak yüzde yetmiş düşen bir hisse acaba dibi mi geldi diye düşünmeden edemiyor insan. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.